Ve indirim tarihi belli oldu. Tarım Kredi Kooperatifleri indirimli satışlara pazartesi günü başlıyor. Et ürünlerinin fiyatı %35 düşecek. Ayrıca 30'un üzerinde üründe indirim bekleniyor. İşte o ürünler.
Büyükbaş hayvanlarda da %30-35 gibi bir indirimle onların da satışına başlayacağız.
Müjdeyi Başkan Erdoğan verdi, tarih belli oldu. Tarım kredi marketlerinde indirimli fiyat tarihi 15 Ağustos olarak belirlendi.
Yani %35 güzel. Bizler için tabii ki iyi oldu. Yani tavuk daha sıklıkla yeniyor biliyorsunuz. Etin fiyatları yüksek olduğu için indirim olduğunda en azından yararlanabiliriz.
Çok pahalı. 130 liradan aşağı, yani en kötü et 130 lira. Bu da tabii ki pahalı.
Et başta olmak üzere 30'un üzerinde üründe indirim uygulanacak. Makarnadan una, salçadan pirince. Temel tüketim ürünleri daha ucuza satılacak.
Tüketim mallarının, gıda ürünlerinin düşmesi güzel bir şey.
Şu anda bizler de Tarım Kredi Kooperatifi satış noktalarından birindeyiz. Burada makarnanın fiyatı 6 lira 90 kuruştan satılıyor. Pazartesi gelecek olan %40'a varan indirimle birlikte raflarda makarnanın fiyatı da düşmüş olacak.
600 gramlık tam yağlı beyaz peynir 50 liradan 40 liraya inecek.
Son dönemlerde fiyatı en çok konuşulan ürünlerden biri de ayçiçek yağı. Tarım Kredi marketlerinde ayçiçek yağının fiyatı şu anda 162 lira 90 kuruştan satılıyor. Pazartesi gelecek olan indirimden sonra ise daha uygun fiyatla raflarda yerini alması bekleniyor.
Peki tarım kredi marketlerindeki indirim çarşı pazara da yansır mı? Beklenti o yönde.
Piyasayı etkiler mi?
Etkiler tabii ki. İyi olur. Daha fazla olsun. Onlara öncülük yapmış olurlar. İnşallah onlar da indirim yaparlar.
Vallahi iyi oldu, halk olarak en azından destek oldu yani.
Kasaplar da indirim yapar o zaman. Vatandaş için iyi olur.
Piyasaya güzel yansır mı?
Tabii yansır kızım.
Aslında muhtemel yani olması çok geç kalınan bir şey bence. Çok geç kalındı. Şu anda güzel bir şey yani karar verilmiş diyelim.
Kasaba gidiyor, markete gidiyor, hepsi anlaşmışlar. Aşağı indirme, sen ne yaparsan yap. Ama orada devletin denetiminde, kendi şeyinde daha güzel olacak yani.
Tarım kredi marketleri 1400'e yakın hizmet noktasında faaliyet gösteriyor. Üreticilerin yerli ve doğal ürünlerini tüketicilerle buluşturuyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.